Herkese merhaba, bugün sizlerle AIRPLANE 1 oynuyoruz. Yani arkadaşlar bir uçağa biniyoruz ve yardır lüpletiyor. Arkadaşlar oyunu anlatayım. Arkadaşlar bir akıl, yani bir düşünmeye gidin. Düşünün. Arkadaşlar bir uçaktasınız. Uçakta gidiyorsunuz. Birden bakıyorsunuz akşam olmuş. Neden? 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 Bir akşam bir tane anladınız, monster geliyor ve sizi lüpletiyor. Monster'ın arkadaşlar Türkçesi ise canavardır arkadaşlar. Yani canavar gelip sizi lüpletiyor arkadaşlar. Oyun böyle. Videoya geçelim. Arkadaşlar hangisine binelim? Buna mı? Buna mı? Ve buna mı? Hangisi daha iyi? Bu daha iyi. 7 ve 8. Tamam arkadaşlar, maça yani oyuna başlayalım. Arkadaşlar oyuna girdik. Arkadaşlar oyunda numara veriyor. Bana D6 çıkmış. Şu anda çok mutluyum. D6 ya, 6 6. Ben bu kadar şansım var mıydı ya? Şuraya oturalım. Bu 6 tek. Bu 6. Bu mu? Bu kim ya? Kaç numara seninki? Ya. Arkadaşlar spikeriniz konuşuyormuş. Ben konuşuyorum. Arkadaşlar şu arkadaşınıza bir like çok görmeyin. Kanalıma like atıp bildirim tüm açmayı unutmayın. Yani çok görmezsiniz umarım. Burada bir tane makas var. Adamı keseceğiz. En sevdiğim. Ver makası, ver ver. Bak canavar sendenim he. Bir tane makas ver, hepsini keseyim. Şu makası ver. Alınmıyor, sen alınıyor dedin. Alınmıyor. Tamam. Alınmıyor dedi. Diyor ki lütfen yanınıza. Tamam oturalım. Türbülansa girelim. Türbülans mı? En sevdiğim. Net burada böyle gidersek 100 puan verir bize. Hadi bak. Kalk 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 kalk. Oturalım ya. Türbülans 100 puan verirse biz o zaman ölürsek puan nasıl alacağız? En fazla cennette alırız. O da o kadar yani. Başka bir yerde alamayız. Tamam. Diyor ki teşekkürler komperatörü. Bir şey diyor.
Bakalım. Şurada tam bir işemek yer. Tamam. Hadi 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 hadi. Birazcık yaramazlık yapalım. Yaramazlık, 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 yaramazlık. Kod var lan. 9403. Burada da şey var. Telefon. Ne işimize yarar ki? Aa, sandviç. En sevdiğim. Hemen yemem lazım. Zehirli değil. Aha, değil mi? Bak zehirliyse. Bak zehirli değil değil mi? Hepsine zehir kattın değil mi? Bana katma ha. Bak sana 100 TL veririm. Benimkine katma ha. Şunların hepsine kat da hepsi ölsün. Ben buradan tek çıkayım ha. Dursana ya. No no no. Utanmaz. Bana mı taktın lan? Senin ben ta. Arayın çocuklar. Ben sizi kurtarırım. Siz de beni kurtarın. Bak size hiç ölmemizi istedim mi? İstemedim. Beni kurtarsanıza. Rıza babaya bak ya. Rıza baba ve ekibi. Bulun oğlum. Ölüyorum ya. Ha, buldunuz mu? Bulamadılar. Bulun. Ha. Kim o? 100 TL ödül vereceğim. 100 TL ödül geliyor. Çek bakayım kimmiş? Bilmiyorum ki kim. Sana vereyim. Çek. Al çek. Al bak D6. Çektin mi? Bitti. <laughs> Bir şeyler diyor kaptan da ya. Kaptan. Spikerin geliyor. Hazır ol. Çok iyi konuşurum biliyorsun. Burada ne var lan? Aa şey var. Sıçmalık. Pin varmış arkadaşlar orada. Tam sıçmalıkmış. Bakalım. Ah akşam akşam. Titredim. İnsan bilerek ölüme gider mi ya? Buradan mıymış benim bakış? Açık ya. Yok bu ben miyim? Kapatmadıysanız bakabilir miyim? Benim bakış hangisi? Lazım olursa bir de ben kullanacağım. Ama kendiminkini. Allah Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Allah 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 Allah. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Tık tık. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Ölüme bir saniye kala.
Arkadaşlar ölmedim, yaşıyorum. Bunları öldürmeden bir yere çıkmayacağım. Ölün. Ne saldın lan sen? Bu ne lan? Soksun seni. Bu yılan mı şimdi? Çok tatlılar da sokarlarsa fena sokarlar aha. Altında. Gel. Gel küçük küçük gel gel. Hala nasıl yaşıyor onun? Yaşanıyor mu öyle? Harbiden ha, ısırmıyor. Diyor ki restorana gidin. Bu mu restoran? Bunlar kapalı değil mi full? Yani ben buraya niye gireyim ki? Yani buna gireceğim, ölürüm ben. Ya da ölmem ya. Korktum şimdi. Laboratuvar'a girdik. Hepimiz niye aynısına girdik ki? Şimdi kim işeyecek önce buna? Ben işerim. Siz sonra girin. Önce ben, önce ben. Kardeşim ne oluyor? 2 dakika çıktık diye bizi adamlıktan çıkartmışsınız. Çıkartmayın ha. Bu lavabo benim. Bitti. Son damla benim. Canavarın karşımda iyi sıçtık ham. Neyse. Belli etmeyelim şunlara. Hadi bakalım. Ne olacak ki? Hey yardım. Bak kardeşim bunu okuttum, nasıl çıktık gördün? İşte ben. Burasıyım. Çırt dedim ya. Canavar var mı da? Daha demin gördünüz arkadaşlar canavarı. Ölüm gibiydi. Şurada bu. Nerede lan? Canavar varmış hala. Hala oturuyorlar ya. Sen hala oturuyor musun? Ne değişik kız ya. Ninja bu. Buna karışma. Bu da değişik. Saçtan ninjadan. Yok lan, saçtan öküzden. Elbise Roblox'tan. Anlamadım şimdi. Bu ninja? Bu öküz Roblox arası bir şey. Kaptanınız konuşuyor. Sen nasıl hala konuşuyorsun lan? Biz daha demin burada yılanlarla şeylerle yaptık. Diyor ki power kapalı diyor. Kapalıysa ne yapalım? Aç. Bize ne? No no no. No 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 no. Oksijen maskeleri verdik herhal. Onu alın diyor. Nereye vereceksin? Kanka. Her yere mi verdin anlamadım ki. Aldın mı? Ben aldım. Kız. Bak şu senin oksijen masken nerede? Aldın mı? Nasıl aldın sen? Ha? Almamış ki, ölecek bak. Ve öldü arkadaşlar.
Kız oynamıyordu. Şurada oturmuş. Şimdi buraya mı oturdu kız? Pimpis orası kız. Adam orası kan taşıyor. İn oradan çabuk. İn. Dedeye de birazcık saygı yap. Şuradan la ilahe illallah dedelikten çıktık ya. Öyle bir koşu yok. Allah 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 Allah. Daha demin ekran karardı. Felekten bir gece mi yaşıyoruz anladık. Birimizde bomba var. Oh be. Seni öldüreceğim. Gel gel. Yanıma gel yanıma. Okey ver yönü. Tamam gel gel. Burada mı? Burada değil, öbür tarafta gel. Öbür tarafta bulacağım, seni keseceğim. Acaba hangisi? Yanlışım bulacağız, doğruyu mu? Hadi bakayım yine. Ben buldum. Buldum. Mavi mi kırmızı mı? Yaz çabuk. Evet, ne bileyim. Yanlış seçersek tak kaldık. Hop. Blue dedik ve patladın. Hadi eyvallah. Bir yanda patlamasın da. Buldum lan doğruyu. Hayır ya. Doğrusunu nereye buldum ben anlamadım ki. Üf ya. Nasıl doğrusunu buldum? Arkadaşlar inanmıyorum ya. Hala yaşıyorsun. Abi. Hadi bakayım. Hadi koş. Dur bir tane. Boğalı Roblox'lu bir adam. Yaşadığına şükret. Benim sayemde yaşıyorsun. Onu bil. Ne olacak şimdi? Şimdi bitti mi? Okey, lock. İşte bir şeyler diyor bu. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Koşuyoruz. Bunu mu gidiyoruz? Yok. Bir yere gideceğiz. Ha. Şey diyor. Çalışanları buluyor. Nerede ki? Burada mı? Bakalım. Burada değil. Burada. Burada değil. Şurada mı? Geldik arkadaşlar buraya. Ya burada lan. Ya.
Bunu yapan kaptana ne yapmıştır? Kaptan odasına gideceğiz tabii. Başka nereye gideceğiz? Kaptan odası. Sen git kaptan odasına çabuk. Ben buradayım. Ölülerle biraz konuşacağım. Nasılsınız? Kahvenizi içelim mi? Kahveniz yok biliyorum. O yüzden bunu içiyorum. Yazık bana. Git baksana. Tamam diyoruz ya. Bir kahvesini içecek dedik. İçemedik. Kaptanım. Kapı kapalı mı? Ne diyor? Kapı kapalı. Kod mu vardı? Kodtu. Şimdi hatırladım. Şurada arkadaşlar kod vardı başta. Videonun başında biliyorsunuz. Oraya gitmemiz gerek. Arkadaşlar geldik. Basıyorum ve buldum. Kod arkadaşlar buymuş. Şimdi kapıya girelim bakalım. Bunu yapan kaptana ne yapmaz dedik ve ne yapmıştır? Önce söyle, kestin mi? Kanman buladın, öldürdün mü? Ay bayılmış bu. Bu ne? Bu ne? Sana tırnak kesmeyi öğrettiler mi lan? Öğretmediler mi? Şu tırnak makası getirin bakayım. Annen olarak tırnakları kesmeni öneriyorum. Git kes. Kes. Ölmeyelim ha. Ya. Ya ölmem ben. Ölmem ben ya, ölmem. Şimdi öldürme ha. Bak bıçaklarım seni bak. Bu var ya, ters okunursa bıçak yapıyor bu. Seni sokar ha. Gitti. Elektrikten ne oldu lan? Oğlum kaptana bak lan. Ölüye saygın olsun ya oğlum, ölüye ölüye. Ölüye saygın olsun. Ay. Gitti mi ya? Allah Allah, ışınlanabiliyormuş ya. Ben de zannettim kapıdan gidecek. Kapıyı kapat. Neyse. Hadi bakalım. Kaptan. Allah yardımcın olsun. Ölüm. Öldün. Toprağa konulacaksın. Bize sen gibi ölemeyeceğiz maalesef. Yaşayacağız. Autopilot buton diyor. Hangi? Burada bir sürü buton var lan. Hangisi autopilot butonu? Söyler misiniz? Tamam, basalım hepsine. Tamam tamam. Hepsine basıyorum. Bas. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Basamıyorum ki. Dur şöyle dibine gireyim de belki basarım diye. 11 tane de 4 tane tuş alsın. 5 6 7 8 9 10. Önce şu 4 6'lı. Ha, buldum, hangi butonmuş? Bu mu? Hangisi? Bulmuş. Oh be, 6 blok. Ben sadece bunlara bastım, sen sadece bunlara mı bastın? Ben çok basmışım ya. Yazık sana, bu tuşa nasıl çıktı? Şunlardan çıkmalıydı ya. Ayıp. Oyun bana teşkilat kurdunuz. Şu kadar tuşa bastı, buldu. Ben şu kadar tuşa bastım, nasıl bulamadım ya? Yazık ya. Eve meve gideceğiz diyorsun da. Biz buradan nasıl kurtulacağız ya? Yazık. Sana yazık. Evladım al. Okutursun QR kartını, eve gidersin hadi. Şaka yaptım. Ha, telefon var diyor. Şuradaydı. Hatırladım. Diyor telefon vardı, oradan yardım çağırabilirsiniz. Yardım çağırabiliriz dedi. Hadi bakalım çağıracak mıyız? Ben konuşacağım ha. Kanka sen ne zaman konuşmayı öğren? Seni orada öldürecektim. O bomba yüzünde patlayacaktı. Ha, ben konuşuyorum. Kanka patlatmayacaktım. Yüzüne niye patlasın ya? Yazıktır ya. Kim böyle bir cesaret yapabilir ya? Kim böyle bir mallık yapabilir? Yazık yapar bunu. Bir şeyler diyor. Autopilot mode is on. Diyor autopilot'a koyduk diyor. Autopilot moda koyduk diyor. Açıklıyor. Ha tamam. Anladım. Bir şeyler diyor. Kontrol yerine gidin diyor. Tamam ben gider. Önce ben gideceğim, o yüzden buradan gideceğim. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Allah emanetin olsun. Ben yarışçıyım. Ben önce gitmem gerek. Okuyayım şunu. Kan kardeşim 2. Kan kardeşim 2 mi? Bas gaza. Yarışçıyım dedin kanka. Sen beni nasıl geçmeye cüret ediyorsun? Burası benim yerim. Burası benim. Nasıl ya? Nasıl ya? Arkamdaydın. Sen beni nasıl önüme geçtin? Ayıp yaptın ya. Ayıp ama. Of, bari konuş, ben gidiyorum ya. Gidemiyor mu? Kaptan iyi misin? Bak buna bakabiliyorum ama. Kaptan iyi misin? Canavar kardeş. Yüzün gözükmüyor şu bu kardeşten ama. Hadi bak nasip. Arkadaşlar şu anda gözünü göremiyorsunuz çünkü. Yok. Mu ha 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 dedi. Ve öldü.
Güneş parlarken yaza. Bir şeyler diyorlar. Bak. Burada tuşlar var, basalım. Ne diyecek? Bir şey sordu arkadaşlar. Ben yapamıyorum bir şey. İnşallah düzgün vermişsindir cevabını. Ne olacak? Ölecek miyim ben? Evet master, ben eve gideceğim diyor. Ha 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 mu ha ha. Gidemezsin diyor. Ve arkadaşlar oyun bitti. Arkadaşlar bye bye. Kanala like atıp bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bye.